Rüyada şeftali görmek ne anlama gelir? Rüyada şeftali görmek, rüya sahibinin evlilik hayatında huzura, mutluluğa delalet eder. Şansınızın açık olacağına, işlerinizin yolunda olacağına, maddi manevi problemlerinizi çözmeye delalet eder. Rüyada ağaçta yeşil şeftali görmek ise mala, mülke ve zenginliğe işarettir. Başarılarınızın devamlı olmasına delalet eder. Rüyada şeftali yemek ise rüya sahibinin yakın zamanda hayırlı bir kısmet ile karşılaşmasına, hayırlı bir kısmete delalet eder. Rüyada hamileyken şeftali görmek ise ailenizin size çok değer vereceğine delalet eder. Rüyada şeftali soymak ise Allah yolunda olmaya, sırat-ı müstakimde yaşamaya delalet eder. Rüyada şeftali verdiğini görmek ise yardıma muhtaç olan insanlara yardım etmeye delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın.